Koordinasyon Kurulumuzun değerli üyeleri,
Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz, kentin Karadeniz bölgesindeki 16 ilin yaptığı kadar ihracat yaptığını belirtti.
Hatay Karadeniz bölgesindeki toplam 16 ilin yaptığı kadar 2012 yılında ihracat yapmıştır.
İl Özel İdaresi'nde düzenlenen 2013 yılı 1. dönem İl Koordinasyon Toplantısı'nın açılış konuşmasında yerel ekonomilerin küresel ekonomide bir güç merkezi olarak yer aldığını ifade eden Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz, dünya genelinde var olan yerel ekonomiler arasındaki rekabetin gelişen strateji ve politikalarla bölgesel ekonomilerin gelişme performansını da belirlediğini belirtti. Hatay'ın bölgesi içerisindeki rekabet gücünün Türkiye'nin kalkınmasında vereceği katkı ve il halkının zenginleşerek daha iyi bir geleceğe ulaşması konusunda önemli bir dayanak olduğunu vurguladı.
Bölgesel kalkınma vizyonumuz, oluşturulan kalkınma stratejisi ve bu stratejide belirlenen ana esasların adım adım uygulanmasından başlayarak hayata geçirilmesi ve hatta ağır ağır sonuçlarının alınmaya başlamasıyla birlikte 2012 yılı içerisinde gerek dünyada gerekse yakın komşularımızda meydana gelen olumsuzluklara rağmen ülkemizin ve ilimizin sahip olduğu güçlü dinamikler ve ortaya hepinizin koyduğu çalışmalar sonucunda gelinen nokta sevindiricidir.
İl kaynaklarının en verimli şekilde kullanılması, gelişme ve büyüme hedeflerine ulaşmak konusunda sürdürülebilirliğin sağlanması ve rekabet edebilme gücünün artırılarak kalıcı bir hale getirilmesinin büyük bir öneme sahip olduğunu da ifade eden Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz, 2012 yılı içerisinde gerek dünyada gerekse yakın komşularımızda meydana gelen olumsuzluklara karşın ilimizin sahip olduğu güçlü dinamikler ortaya konulan başarılı çalışmalar neticesinde hem sosyal hem de ekonomik anlamda ciddi bir sıkıntı yaşamadık. Hatta Hatay, Karadeniz bölgesindeki 16 ilin yaptığı kadar ihracat yaptı. Dileğimiz komşumuzdaki sıkıntıların bir an önce sona ermesi ve ilimizin üretim, ihracat, turizm konularında gerçekleştirdiği başarıları 2'ye, 3'e hatta 5'e katlamasıdır dedi.
Hatay ihracatta sınır tanımıyor. Gerçekten de ilimiz önceki yıllardan geri kalmayan ticari veriler ve kalkınma hızı sergileyerek 2012 yılında da önemli atılımlar gerçekleştirmiştir. Dileğimiz komşumuzdaki sıkıntıların bir an önce sona ermesi ve ilimizin üretim, ihracat ve turizm konularında gerçekleştirdiği başarıları 2'ye, 3'e, 5'e, 10'a katlamasıdır.
Hatay'da gerçekleştirilen ve devam etmekte olan projeler hakkında da bilgiler veren Vali Lekesiz, kentte temelde 7 sektörde gerçekleştirilmekte olan 1679 adet proje üzerinde çalışıldığını da dile getirerek bu projelerin toplam bedeli 2 milyar 427 milyon 351 bin 856 TL olup 2012 yılında ayrılan ödenek miktarı 452 milyon 990 bin 353 TL'dir. Ancak yıl sonu itibariyle 516 milyon 105 bin 241 TL harcama yapılarak %111,93 oranında nakdi gerçekleşme sağlanmıştır diye konuştu.
Önümüzdeki günlerin en verimli şekilde geçmesini sağlamak üzere hangi adımları atmamız gerektiğini düşünmeli, zamanımızı, enerjimizi ve potansiyelimizi de bu çerçevede değerlendirmeliyiz. Gerek şehirlerdeki, gerekse köylerimizdeki vatandaşlarımız hiç şüphesiz bizlerden hizmet bekliyor. Yatırım programında bulunan 1679 adet projenin 481 adedi genel ve katma bütçeli kuruluşlar ile 1198 tanesi İl Özel İdaresi, Köylere Hizmet Götürme Birliği ve Köydes projeleridir. Üzerinde çalışılan projelerden 1293 tanesi tamamlanarak hizmete alınmış, 278 tanesi halen devam etmekte, 59 tanesi ihale aşamasında, 18 tanesi proje aşamasında ve 7 tanesi ile de sözleşme aşamasındadır.
Vali yardımcıları, belediye başkanları, daire müdürleri ve yatırım yapan kuruluş temsilcilerinin de katıldığı toplantıda Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz, tüm kurum ve kuruluşların performanslarını daha da artırarak hizmet edecekleri ve başarı çıtasını daha da yukarılara taşıyacaklarına olan inancını dile getirdi.
Binlerce yıldır sahip olduğumuz güçlü hoşgörü ve eşsiz medeniyet birikimi neticesinde halkımız ile hep beraber el ele vererek birbirimizi sevmenin de verdiği güçle her türlü olumsuzluğun üstesinden geleceğimize ve ilimiz insanının sahip olduğu bu huzur ve güven ortamını ilelebet devam ettirecek genç nesilleri bu bilinç ve sorumluluk duygusuyla yetiştireceğine olan inancım çok güçlüdür.